Geziyorum şimdi yalın ayakla Zoket dağlarında. Sigara izmaritinin kokusu duruyor parmaklarımda. Sensizliğin esareti birikiyor gözlerimde. Hala o büyük sevdam duruyor kalbimde. İnsanın derisini kurutan bir rüzgar esiyor bu dağlardan. Sanki seni alıp getirecek bana uzaklardan. Ya da saçlarının kokusunu getirecek oralardan. Bunların karşılığında ömrünü istersen veririm hiç çekinmeden. Yüreğimin ortasında aşk acısı demleniyor. Bir yanda aşk, bir yanda hınç, ikisi bir arada kaynıyor. Seni düşündükçe, hayal ettikçe gözlerim doluyor. Sevda bulan sevda, bak uğruna yüreğim durmadan kanıyor. Bir umut, bir hedef almışken tam da karşıma, hiç ummadan bir anda girdin hayatıma. Umutlarımı, hedeflerimi yıkıp gittin arkana bakmadan. Beni mahrum ettin onca hedef ve umutlardan. Şimdi uçurumun kenarında oturmuşum, arkama bakamıyorum. Orada darmadağın bir geçmişim duruyor. İleriye de gidemiyorum. Ne olduğu belirsiz bir gelecek karşımda duruyor. Kendimi uzayın boşluğunda hissediyorum. Ne geriye gidebiliyorum ne de ileriye. Öylece, umutsuzca, çaresizce Azrail'i bekliyorum. Canımdan can gidiyor, damarımdan kan akıyor. Her defasında yüreğime su yerine prangalar serpiliyor. Su yerine prangalar serpiliyor.
Güzel günler düşlemiştik, sevmiştik hem sevilmiştik. Yangınların arasında yeminlere sarılmıştık. Özlemin dili olsaydı yüreğimiz ses olurdu. Özlemin dili olsaydı yüreğimiz ses olurdu. En amansız fırtınalar gelir bizi bulurdu. En amansız fırtınalar gelir bizi Bulurdu.